Başkanım hayırlı olsun yeni yerin.
Teşekkür ederim. Hepimize hayırlı olsun yeni yerimiz.
Vallahi çok güzel.
Ben Büyükşehir Belediye Başkanıma, ekibine çok çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Başkanımız hasta şimdi. Allah Cenab-ı Allah şifasını versin.
Amin, amin.
Saçımın telince başkanımıza Allah ömür versin.
Amin.
Çok üzgünüm başkanıma. İnşallah Allah iyi eder.
İnşallah iyi olur ve aramıza döner.
İnşallah. Burası çok güzel oldu.
Evet.
Sadece çevre düzenlemesi yapılacak. Teknofest'ten dolayı işçiler hep alanda çalışıyor gece gündüz. Onun için Teknofest'ten sonra bizim çevre düzenlememiz yapılacak. Daha güzel olacak buralar.
İnşallah. Allah razı olsun. Rabbim başkanımıza ya Şafi adıyla şifa versin. Engellerimizi gördüğü için.
Amin.
Başkanımız da Allah razı olsun. Başkanımızdan da o da elinden ne geliyorsa yapıyor. Özel yavrularımız için, gençlerimiz için.
Evet.
İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah. Buralar daha yapılacak.
Evet.
Buraları çiçeklendireceğiz.
İnşallah. Vallahi harika. Ben bayıldım. Heh. Vallahi çok güzel.
Evet. Her şey güzel olacak.
İnşallah. Allah bunların elinden tutandan bin kere razı olsun. Evet, Birkan Başkanı görmeye geldi. Başkanımız candır. Vallahi Allah razı olsun. Candır can.
Birkan bizim oğlumuz ya. Birkan bir tane. Birkan'ı evlendireceğiz bugün Allah izin verirse.
<laughs> İnşallah.
Her yalnızlık Allah'a mahsus.
Evet, adayları bekliyoruz.
Evet.
<laughs> Başkanımız eleme yapacak adaylar arasında.
<laughs>
İlk geleni alacağım.
He.
İşte şey, bonus puan.
Başkanım başka hedefleriniz var mı?
İleriki zamanlarda bazı projelerimiz var. İnşallah onları hayata geçiririz. Çevre düzenlememiz yapılsın.
İnşallah.
Ondan sonra.
İnşallah. Boçayı da açacağız mı başkanım?
İnşallah açacağız.
İnşallah hadi. Sen de bu azim varken süpersin başkanım.
İnşallah.